Sabah araç bir taraftan geliyordu. Diğer taraf bu taraftan da karşıya geçmek için geçen araç diğer araç geldiği zaman çarpıp şu direk olmasaydı belki de o ikisi de altına alırdı.
Bu yönde gelen Doblo araç karşı caddeden gelen Skoda araçla çarpıştı. Şu direk olmasaydı kadın ve çocuk ezilecekti. Ya o direk hayat kurtardı o anda.
Yön levhası hayatını kurtardı.
Evet, yön levhası hayat kurtardı. Büyük bir kısmet.
Gördünüz siz kazayı.
Evet, kazayı gördük, buradaydık.
Peki sürücüler yaralı mıydı?
Baktık.
Yaralandı mı?
Doblo'nun beli ağrıdı biraz ama kendindeydi. Bir sıkıntı yoktu. Anlaştılar zaten. Tutanağını tuttular. Herkes gitti yoluna.
Kadınla çocuk sonra nereye gitti?
Onlar devam etti. Ya. Onlarlık bir durum yoktu daha doğrusu. Devam ettiler hani. Kurtardılar canını, yoluna baktılar.
Anladım.
Ne olduğunu da anlayamadılar.